Tamam. Ona göre robot alacağım.
Direkt buraya bomba atar bence. Reis. Bir, bir bekleyelim.
Gazamız mübarek olsun. Ok geldi ağanın arkasına.
Sorun yok. Bekle. Bekle.
Duvar çekti buraya Sage.
Bak şimdi. Mehmet.
A'ya duvar çekmiş.
Ben ben şey atacağım.
Kanka o duvarı kırsana bıçakla.
Ok
Buzu bıçaklayacağım, bıçaklayacağım.
Bir gir çık yap. Gir çık yap hızlı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bekle. Bekle.
Bekle, yerleştim buraya ben.
Mehmet şimdi solunu atıyorum. Solunu atıyorum. Tamam mı?
Flash'ım hazır.
Vent'e doğru oyna bir. Geç. Yavaş. Bekle orada kal.
Drone yolladı buraya.
Bekle. Mehmet'i sızdırdık.
Ben flash atarım.
A'ya dönüyoruz. A dönüyoruz gel. A dönüyoruz gel.
Okey, okey.
Lego.
Dönüyorum.
Ortadan bir tane nade atacaksın Vent'e.
elli saniye.
Tamam mı? Biz A patlayacağız.
Ama biraz geç onun için. Tamam gideceğim yapacağım.
Beni gördüler burada.
At abi nade'ini. Gerçi tamam
Kanka
Ses yaptın.
geldi.
yanınızdayım.
Ses yaptın.
Tamam.
Alihan.
Ben yaptım ben. Beni biliyorlar ama burada.
Tamam gel. Ben yapmadım.
Gitmedim kanka hiç.
Okey.
No time.
Bekle. Yukarı şey atıyorum Molly.
otuz saniye kanka, hızlı olmamız lazım.
Oyna. Oyna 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 oyna. Tamam tamam tamam.
Son otuz saniye.
Heaven biri.
Canı az, canı az onun.
İki Heaven, iki Heaven. Bir tane daha Heaven.
Mehmet gel.
Helal o da öldü.
Helal.
Heaven var galiba.
Öldü.
Heaven öldü. C T biri, C T biri Cino.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Bomba kur, bomba kur.
yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz.
Vuruyorum. Vuruyorum. yirmi canım.
Ferit şeyin canı yok. Alihan canı yok.
Alihan'ın canı yok Ferit.
Bekle ama.
Kan sakın.
Tamam gösterme, gösterme.
Sakın diyeyim.
Sen hiç gösterme. Bekle.
Öyle. C T geldi galiba.
Helal be. Nice.
Helal! Helal lan size.
Nice, güzel.
Savaşın ve zaferin sonu gelmedi.
Helal beyler, devam. Kanka U S B atsana bana.
Mehmet sızabildin mi? Ne oldu? Ne bitti? Attım attım.
Sızdım, sızdım.
Rogo.
Hiç kimse bana bakmadı.
Rogo rogo attım.
Attım kanka, sigara içiyorum.
Koşu koşu sızdım.
Aynen. Sen arkadan vurdun, ben adamı az vurdum
Ferit'inki daha güzel kanka böyle.
Bak şimdi.
zaten.
Abi bak atraksiyona hiç gerek yok. Kimin ne vurduğu önemli değil. Amaç takım oyununu oynayabilmek.
<coughs>
B Ferit açılmasın. Şuraya kanka otur bekle.
Tamam B'deyim ben. Okey okey.
O Brimstone beni durduramaz.
İki smoke var. Orta agresif gelebilir. Mehmet Lego biraz bekleyin. Biraz bekleyin.
Tamam. Cross'uyum. Gerideyim ama.
Smoke geldi.
İlk sağa geçmiş bile olabilir.
Aynen ona bakacağım.
A'dan açıldı iki.
B öldü, açılan.
Helal.
Girelim mi be?
iki A C Z'leri var kanka.
Bir ip var. Beni bekleyin helal.
beş B, beş B gel. Gel gel beş B.
Vent'te biri.
Ok attım bir de info aldı.
Koş koş koş.
Sağda, şurada,
Çok iyisin oğlum.
Emekli oldum.
şurada, şurada, şurada. Atıyorum, C atıyorum oraya. Çıkacak.
Orada mı hala?
Öldü.
Geldi.
Heaven'la itledim.
C T C T.
Geldi. Kur kur. Lego kur.
Bir düşman kaldı.
O da öldü. Kurdum kanka.
Kur kur.
Ben bunu istiyorum Spectre yerine. Alırsanız el sonu.
Spike yerinde.
Arkaya baktım yok.
Exit bekleyebilir bu.
Tamam C T çıkarsa bende.
Ferit sen de evini alsana dibe yapış.
Bakıyorum bakıyorum evine bakıyorum.
Heh, tamam. C T'de bende kanka.
Daha aşağı atlarsa göremem kanka.
Tamam o şey orada ya. Memo orada.
Ne koruyor?
Ben sadece T-spawn'a bakıyorum ya.
Silah mı koruyor? Exit bekliyor galiba.
He.
Ya da kill verecek.
Aynı yerden gidelim.
C Z'si var, C Z'si var.
Bence bence hep beraber C T gidelim. Çünkü açıldılar adam C T olduğunu düşünmüyorum. Ha C T mi?
C T. Ya timing'e bak ya. Vandalımı alın, vandalım var.
Helal oğlum.
Vandalımı alın arkada.
Aldım aldım.
Bende Phantom var zaten.
Helal oğlum ha, helal lan size. A P
Helal.
Ya şu kamerayı bir
atarım Cinet.
Olur.
ayarlayamadım.
Teçhizat lazım.
Aa, bana atmanız lazım bir tane ama.
Vandal atar Ferit abi.
Kanka ben atacağım sana. Light oynayıp atayım sana istiyorsan. Ya da full alayım. Siz karar verin.
Bence birisi atabilir.
Atarım vandal atarım.
Ferit atıyorsa
Rogo al.
Ferit atar, Ferit atar.
Attım. Yere bir tane attım.
Ben light armor'um.
fullliyorum ben o zaman, tamam. Ben fullledim tamam.
Alihan? Buradayım.
Heh, tamam.
Bu round önemli abi. Ne yapalım Alihan?
Ne yapıyorsun kanka?
Abi devam ortadan. Yani klasik, hiç bozmaya gerek yok. Alabildiğimiz kadar dağılarak el alalım. Adamları bir çözeyim ben. Ondan sonra zaten sağ sol oynatmak şey yaparım.
Bir yere ok gitti.
Bravo.
Helal oğlum, bravo lan.
Helal oğlum.
E,
Nade geldi, nade geldi, nade geldi.
bak şimdi anlatıyorum. Mehmet B'ye gidiyorsun tek başına, biz A patlayacağız. Mehmet'i B görünce B sanacak bunlar hepsi. B oynadığımızı sanacaklar. A patlayacağız. Ferit orada biz göster kendini. Shoulder shoulder ateş.
Gösterdim gösterdim.
Tamam gel gel kanka. T'den gel. Bıçağı çekip T'den gel. Buraya Sova'nın oku düşecek şimdi.
O zaman saklanalım.
Olabildiğimiz kadar. Aynen bu. Bu abi.
Ferit abi nereden oynamıştı adam en son?
Görmedim, hiç görmedim orada.
Kanka biriniz gelip yanıma biriniz gelip yanıma çömelsin.
Bence çık oradan.
Ok geldi.
Tamam, sorun yok.
Beni gördü.
Sorun yok.
Gördün mü?
Sorun yok. Sorun yok.
Bak beni burada gördüklerinde ilkel A oynamıştık.
Tamam bekle.
Yine tahmin edebilirler. Buz geldi.
Tamam sorun yok.
Dönme sesi yok.
Geldim.
Kır oraya. Tamam. Şimdi bak Mehmet. Oynaman lazım be.
Ama iki farklı işler olmasın. Aa.
Abi aynen şunu yapmayın lütfen.
Pardon.
Ben şimdi her yere smoke'luyorum, tamam mı?
Trap açtı, one way açtı.
Mehmet bir ateş et.
Son otuz saniye.
Herhangi bir attım, koş.
Döndüm ben.
Koş koş.
Love geldi.
Giremiyor, var.
Hadi hadi hadi.
Sol altta lan, sol altta.
İki slow. Heaven çıktım.
Heaven bir tane.
on beş saniye var.
Alacağım onu, alacağım onu.
Al kanka onu. on saniye hadi C dört.
Sol üst, sol üst, sol üst. O da öldü. Site var.
Kurmanız lazım. Kurman
Site var.
Kur kur kur.
lazım.
Saniye.
Arkanızda, arkanızda. Kurman lazım lan.
Tamam. C dördü alsana.
Arkanızda biri, arkanızda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu? Sorun yok, tamam.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Güzel güzel güzel.
Bitti.
Nice, nice.
Biraz daha seri oynamamız lazımdı. Pardon benim hatam. Sorun yok.
Yok stacklerdi ya. Yapacak bir
Kanka
Alabilirdik.
şey yok.
yüz yirmi dokuz vurmuşum.
Evet evet.
dört v beş gereksiz yavaş oynadık ya.
Hayır ama bak şimdi Sage slow diyor mu diyor, sokmuyor bizi. Beni orada gördüler ya kanka.
Kanka iki slow geldi aynen.
Bak bunu kullanabiliriz. Bir sonraki sefer bir ellik taktiğimiz oldu.
Aynen. Aynen öyle.
Yine aynısını yaparız. Ben A'da kendimi gösteririm.
Çekme bence ha.
Siz B'ye girersiniz ya da mid.
Okey.
Anladın mı?
Tamam sattım sattım.
Bu el, bu el ne yapalım biliyor musunuz? Ee, Heaven'a koşalım. beş.
Yalnız adamlar aslında adamların da parası yok.
Heaven Jump deneyeyim mi kanka?
Çekebilirdik ya.
Yok yok. Heaven'a koşalım beş. Bekle ama Mehmet bekle be.
Heaven'dan attı lan.
Heaven'dan attı aynen.
yirmi altı vurdum.
Drone attı.
Ah nice try.
Yakın yakın. Pikliyor. Helal oğluma.
Öyle.
Helal oğlum.
Side vardır bir tane. Bir tane C T.
Mehmet arkadan dön.
Yorun adamları yorun kanka.
Bekle bekle.
Hmm, bir tane Heaven, B Heaven.
C T gördüm. Gel double pick. Gel gel. Çıkacak bir daha shoulder açacak o. Atacak o. Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ente ente.
Ente ente beyler, güzel güzel.
Nasıl hiç vurmadım lan?
Bravo.
Memo atarım abi istiyorsan.
Yok Vandal oynayayım biraz ya.
<coughs>
Çarpı adam göremedim.
Tamam.
Bizde bu iş.
Ultim var.
Bak yine oynat. Beni A'da bırak. Beni görsünler. Siz A'ya oynamayın ama. Anladın mı?
Aynen. Şimdi bak.
Yine A oynayacağız sansınlar.
Ee, aynen. Aynen. Ben smoke'ları yine atacağım. Ses yapacağız.
B Heaven ultilerim ben.
Bir orta
Eğer sızarsa Cino B Heaven ultilerim.
Logo A W P ama değil mi?
Değişirim, sıkıntı yok. Değişeyim mi?
Yo yo cNed sızsın işte oğlum.
Ee, sen de mid oyna. Sen de mid oyna.
Tamam. Tamam tamam. Cinet istemedi, atacaktım onu da.
Yok istemiyorum.
Yok yok yok.
Drone geliyor kanka.
Drone attı.
Bilerek ses gördüm kanka.
Ulti yiyebilirsin.
Yedim. Tamam ölmedim.
Nice lan sana.
Çok iyi dodge.
Kanka bak şimdi anlatıyorum. Rogu'ya ben fake smoke atıyorum. Rogu kırdı mı duvarı?
Kırdım.
Tamam. Rogu'ya şimdi bir tane fake smoke atıyorum.
Ultim hazır.
Bekle.
Attı yine oku. Gösterdim kendimi bilerek.
Tamam. Bekle.
Bence buraya ulti atayım, A oynayın.
Mehmet.
Çok ciddiyim bak.
Hayır hayır hayır. hayır. Lego gel.
Okey.
Cevher sen de. Geldim kanka.
Lego gel. O, sadece vent'e bakıyorsun, tamam mı?
Yaklaştım, kimse yok.
Okey tamam, bakacağım. Bakıyorum vente.
O da Heaven geldi.
Tamam.
İki Heaven şu an.
Nade'im var vente.
Mehmet.
İp gel çıktı bir de ha.
Şimdi bak söylüyorum.
Atıyorum.
Ferit, Ferit ultisini atacak. Şimdi değil, bekle. Bek. Ferit ulti atacak. Ben Vent'le Heaven'ı kapatacağım. Ferit sonra B rushlayacak. Lego arkaya bakacak. Tamam mı?
Okey.
Rogu da geliyor. Rogu B'ye gidiyorsun sen de.
Tamam kanka zaman yok. Hadi bak çok attım.
At, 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 at.
O da yok.
Var site. Aa şey B garaj, B garaj, B garaj.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Lan.
B garajda.
Son otuz saniye.
Inside yüz üç.
Nice oğlum.
Öldü bir tane daha.
E garaj son.
Helal.
B garaj hala duruyor.
Geliyorum kanka.
Şey o one, one way.
Abi oradan geçmek zorunda değil. Ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arkadaşını kaldırdı.
T P kaldırdı.
Ayakta kalan son oyuncu. Son on saniye.
N T ya. Aa ben nasıl vuramadım ya?
Sorun yok. Güzel giriyoruz. Sorun yok. Sadece orada Rogu sen nerede oynadın? B arkası mı oynadın sen de?
Brimstone'un inadı da inat ha.
Aynen.
Yoksa ikiniz mi düştünüz?
Bana birini hatırlat.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bence
İkinizi mi vurdu adam?
Hmm. Daha elimde bıçakla gidiyordum.
bence beş oynamamıza hiç gerek yok. bir üç bir yapalım, zorlayalım abi. Aile beyli zor, zorlayalım. Hatta şu A'yı kesin bir kişi net oynasın yani.